Bakın görüyor musunuz? Etimi. Diyebilenler olabilir ya Koray çok yağlı. Evet, zaten yağlı olmalı. Kaburga kullanacağız. Kuzu kaburga kullanıyorum. İsteyen dana kaburga da kullanabilir. Hiç fark etmez. Ama şu etin ülkemizde nasıl hak ettiği değeri bulamadığını bir türlü anlayamıyorum. Fiyat olarak merak etmeyin. Normalin de üstünde satıyorlar. Bir kilo burada. Havuç kesin olmalı. İsterseniz böyle küçük küçük de doğrayabilirsiniz ama hiç gerek yok. Salaş bir tarif yapıyoruz ama inanılmaz lezzetli bir tarif yapıyoruz. İki tane büyük havuç gibi düşünün. Şöyle üçe dörde bölün. Tamam mı? Çok önemli değil. Hemen fırın tepsimize atıyoruz. Pırasa. Pırasa yoksa zorlamanıza gerek yok ama varsa müthiş olur. Çünkü sonunda bu malzemelerden müthiş bir çorba yapacağız. Evet. Bunları da at. Bak bu büyük oldu. Şöyle kırsanız bile olur. Orta boy bir soğan. Orta boy soğanı hemen şöyle dörde bölüyorum. Sonra bir daha dörde bölüyorum. Toplam sekiz. Aynen bakın böyle salaş bir şekilde. At onu da. Hiç önemli değil. Dolaptaki kalan maydanozlarımdan sadece sapları. Bak sap kısımları görüyor musunuz? Ve böyle bütün bütün atıyorum. Kereviz. İsterseniz kerevizin nasıl soyulacağını bilmeyenler olabilir. Kararmadan böyle bembeyaz kalacağını bilemeyenler olabilir. Normaldir. Hiç önemli değil, sıkıntı yaratmayın. Bakın aynen şöyle yapacaksınız. İlk başta limona ihtiyacımız var. Limon şart. Hemen sıkalım limonu. Bir limon yeterli olacaktır. Evet. Şimdi bak bu limon burada dursun. Daha sonra kerevizi alıyoruz. Şu alt tarafından. Şöyle bir bakalım. Evet. Bak şurası işe yaramaz, görüyor musunuz? Hemen orayı da al. Soymaya devam et bıçakla. Ha şu olabilir. Ya Koray biz bıçakla soyamıyoruz. Eyvallah peki. Şöyle bir soyucuyla artık bunu da yaparız. Şöyle soyuyoruz. Kereviz saniyesinde kararır. Bak bu çok önemli. Buna dikkat etmek lazım. Hemen Evet. Şöyle küp küp. Hatta bak daha bunu kesmeye başlamadan bunu hemen limonlu içine atıyorum. İçme suyu. Bak musluk suyu değil, içme suyu. Çünkü malzemeyi kullanacağız, unutmayın. Artık kesinlikle ama ve kesinlikle kerevizler kararmaz. Böyle suyuyla birlikte atın. Evet. Soğanı dengelemesi için dört tane kayısı. Kayısı olur mu? Kesinlikle şekerli olmayacak. Merak etmeyin. Şöyle üçe dörde bölün. Hemen bunu da üçe dörde böl. Harika. Hemen at. Sadece şeker aroması vermesi için doğal meyve şekeri kullanıyoruz. Onu da kayısıdan alıyoruz. Yarım çay kaşığı karabiber. Şöyle bir çay kaşığı kimyon. Tuz. Şöyle bir çay kaşığına yakın. Bir çay kaşığı kekik kırarak her zamanki gibi aroması patlasın. Yağda beklettiğimiz sarımsak. Eğer yoksa yağda beklettiğiniz sarımsak hiç önemli değil. Normal sarımsak da kullanabilirsiniz. üç tane sarımsak, kaburgalar. Kaburgaları böyle üstüne diziyoruz. Aynen bu şekil. <laughs> Müthiş bir yemek yapıyoruz. Safları sıkıştır. Bu lafı da bir askerde bir de camide imamdan duyarsınız. Şunu da sıkıştır. Benim gibi sarımsağı zeytinyağda bekletenler ya da normal sıvı yağda, yalan olmasın, bu sıvı yağ zeytinyağı karışımı şöyle üstünden üç dört yemek kaşığı kadar döküyorsunuz. Etin üstüne de biraz tuz. Bak kekiğin ağzını aç. Nane, tövbe tövbe, kekik nane diyorum. Karabiberin ağzını açık bırakmışlar. İşte böyle şeylere deliriyorum. Vallahi deliriyorum, billahi deliriyorum. Şöyle neyse biraz tane karabiber atalım. <laughs> Ya Allah'ım ya. Sonra Koray niye sinirleniyorsun? Bak mutfakta olsak var ya. Şunu normal bir adam yapsa vallahi parçalardım herhalde. Böyle bir şey var mı ya? Kullandığını neyse canımızı sıkmıyoruz. Moralimiz yüksek. Bakın normal içme suyu kullanıyorum. Et suyu kullanmıyorum. Çünkü et suyu kullanırsanız veyahut da tavuk suyu kullanırsanız çok ağır olur. Sizden istediğim sadece içme suyu kullanın. Musluk suyu kullanmayın. Anlaştık değil mi? Ne kadar su kullanacağız Koray? Etin üstüne geçmeyecek ama sebzelere geçecek. Aynen şöyle görüyor musunuz? Sebzenin üstüne geçmesini istiyorum. Sizden istediğim bu. Çünkü çok ağır pişecek. Yağlı kağıt. Evet.
Bu hemen fırına. Yolumuz uzun.
yüz yetmiş derece alt üst kuzu kaburga ise yüz elli dakika, dana kaburga ise iki yüz on dakika.
Şimdi beraber açalım. Yağlı kağıdın halini görüyorsunuz. Of. Evet. Sebzeleri de şöyle alalım. Şimdi hemen pozisyon alalım. Bakın etler hazır. Et suyumuz hazır. Belki de bugüne kadar yaptığınız en iyi et suyunu yapmış durumdasınız. Sebzeler hazır. Nasıl pişmiş? Görüyor musunuz? Nasıl? Çok sıcak. Şuraya bak. Şu an kuzu etinde en ufak bir koku yok. Hemen etlerimizi şöyle sıyırıyoruz. <laughs> Nasıl? Şaka gibi değil mi? Eti bıçakla şöyle küçük parçalara ayırıyorum. Tamam mı? Ama çok da küçültmüyorum. Dikkat ediyor musunuz? Maydanoz. İnanılmaz bir şey yapıyoruz ha. Bu tarifi kaçırmayın. Bir yere mutlaka yazın. Bu arada dereotu yine bir tutam. Şöyle saplarını almıyoruz. Sadece uçlara bakın. Şöyle bir avuç kadar. Yine küçült. Hemen içine. Evet. Kırmızı soğan olursa müthiş olur. Ortadan ikiye. Daha sonra yemeklik, pardon piyazlık. Şöyle ince ince. Tuz. Bunu yapmak şart. Mutlaka bunu yapın. İster sumak, ister isot. Evet şöyle biraz. Bazıları diyor ki çok dağınık çalışıyorsun. Arkadaşlar ne dağınığı? Siz buradaki ortamın ne kadar dar olduğunu görseniz alnımdan öpersiniz. At soğanları. Bir limon. Koray, ete limon mu? Tabii ki limon. Siz bana güvenin arkadaşlar. Bana güvenin, sadece yapın. Bunların hepsi garantili tarifler. Bir tutam kimyon. Mutlaka kimyon, bak unutmayın. Mutlaka. Bir tutam karabiber. Yine tuz. Bir tutam. Bir tutam kekik. En kalitelisinden zeytinyağı. Ne kadar isterseniz. İki tane salatalık turşusu.
Evet, karıştır. <laughs> Şunun lezzetsiz olma şansı var mı sizce? Bundan sonrasını isterseniz yapabilirsiniz, istemezseniz de bu şekilde yiyebilirsiniz, tamam mı? Yaparsınız, yapmazsınız. Bir yemek kaşığı mayonez, bir yemek kaşığı hardal. Ama nasıl hardal? Bakın bu marka. Diğer hiçbirine kefil değilim ben. Kullandığım vakum makinesine bile markasını vermedim. Çünkü kefil değilim ama bu hak ediyor kardeşim. Fakat biraz yavaş yavaş tadı bozmaya başladılar. Farkında değiller. Cam kavanozdaki gibi olmamaya başladı. Artık kendileri bilirler. Beni duymazlar tabii ama duyarlarsa da kendileri kazanırlar. Bu çorba yapacağımız sebzelerimiz, valla ne yalan söyleyeyim, şu an canım çorba yapmak istemedi. Ben böyle birisiyim. Canım bir şey istemezse yapmam. İsterse bana milyonlar verilsin. Hemen bakın bunu da nasıl saklayacağınızı göstereceğim. İstediğiniz an nasıl kullanacağınızı da. Ve evet. Bütün havayı al içindeki. Şöyle bir kapat. Hiç risk almamak lazım. O yüzden çift buzdolabı poşetine koymakta fayda var. Akma olmaz, yırtılma olmaz. Eliniz kirlenmez. Ne kadar doğru bir et suyu yaptığımızı görüyor musunuz? Üstteki tabakayı görüyor musunuz? Bakın tamamen bir koruyucu tabaka var. Hatta şöyle göstereyim size. Bakın. Bu hayvansal yağ. Tamamen etten çıkan yağ. Koruma sağlıyor. Eti nasıl saklayacağınızı da göstereyim. İsteyen süzebilir, bir kez daha söylüyorum. Şu bir, iki. Buram buram et suyu kokuyor burası. Keşke kokuyu alabilseniz. Yağ görüyor musunuz? Yağ buraya alıyorum. Hemen streçle. Ve sonuncu. Bunları hemen dolaba kaldıralım. Size altı ay boyunca nasıl bozulmadan saklayacağınızı da göstereyim. Çorbanın sebzeleri aynen böyle dolaba koyuyorum. altı ay boyunca kesinlikle bozulmaz. Zaten bir ürün buzluğa girdiği zaman, mesela bir ürün iki günlükse altı ay sonra çıkardığınız zaman altı ay iki günlük olmaz. Yine iki günlük olur. Buzluğun işlevi budur zaten. Dondurur. altı ay boyunca rahatlıkla saklayabilirsiniz.
Ne zaman isterseniz bunu çıkartıp donmuş halde çorba mı yapacaksınız? Donuk halde bile atabilirsiniz. Ya da isterseniz açılmasını beklersiniz. Ya da diyorsanız ki Koray ben bu kadar büyük bardaklarda ayarlamak istemiyorum. Daha küçük bana lazım, bulyon gibi. O zaman buz yapar gibi buzluklara koyacaksınız. Ama bu bir ölçü için idealdir. Pilav yapıyorsunuz değil mi? Bu ölçü idealdir. Mesela çorba yapıyorsunuz değil mi? Bu ölçü idealdir. Top sizde. altı ay boyunca kesinlikle bozulmaz ve emin olun evde yapabileceğiniz en iyi et suyu yapma yöntemini gösterdim size. Evet. Uzun bir tarif oldu. Siz kısa seyredeceksiniz ama hemen iki tane şöyle lavaş, etinden, sütünden, her şeyinden faydalandığımız bir tarif oldu. Yani konu konuyu açıyor gerçi ama bir iş yeri açmak isteyenler, yemek sektörüyle ilgilenmek isteyenler, sadece olay yemek yapmakta bitmiyor. Costlar çok önemli. Running costlar, yani giderler. Her şeyi sonuna kadar kullanmak gerekiyor. Böyle katlayalım. Evet. Şu bir olsun. Esasında fırsat olsa ne de anlatılır da. Ben bunun üstünden yedim yalnız. Yalan yok. <laughs> Yoksa beş altı tane rahat rahat çıkardı. Ben rahat durur muyum? Durmam. Şöyle katlayalım. Evet, harika. Belki çok fazla müthiş görseli güzel bir tabak falan çıkartmadık ama bu videomuzda bana sorarsanız nacizane öğrenilecek çok şey var. Umarım kulak vere vere, göz ucuyla değil de anlayarak izlenmiştir. Hemen şunun bir tadına bakalım. Eğer çok ses geliyorsa affola. Ağzım kapalı yiyorum esasında ama mikrofon var, bilemiyorum. İlk bugün kullanıyoruz. Bu arada mikrofon çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ses nasıl geliyor? En azından kemik kadro bir yorum yapsın ki ona göre vaziyet alalım. Şunun bir tadına bakmanızı isterdim ya. Gerçekten böyle bir şey olmaz. İnanılmaz lezzetli. Kuzu eti sevmiyorsanız dana kaburgadan yapın. Biraz daha uzun sürer pişmesi. Ama yaptığınızda değer. İlla böyle dürüm yapmanız gerekmez. Makarnanın yanında, pilavın yanında ya da eti buzlukta parçalara bölerek bir yıl boyunca saklayabilirsiniz. Bir misafiriniz geldiği zaman çıkartırsınız. Hemen ya benmari usulü ya isterseniz mikrodalgada ya da isterseniz hiçbir şeyiniz yoksa teflon tavaya en kısıkta da ocağı açarsınız. Yavaş yavaş ilk günkü gibi ısınır. Zaten izleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Siz olmayın artık. Size söyleyecek laf yok. Hepimizin eline sağlık. Bu arada mikrofonu çalışıyor mu çalışmıyor mu gerçekten bir yorum yapın da ona göre bir vaziyet alalım. Olmadı yenisini alırız. Tekrardan herkese selamlar.